İki tane vage. <laughs> Yok yok, korkmayın, bu market videosu değil. Bunu zaten çekmeyen kalmadı. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki Almanya'ya geldiniz ulusal vizeyle. Ve biliyoruz ki pek çoğunuzda e, bloke hesap var. Ancak ne yazık ki bu bloke hesapları size bahsedildiği gibi hemen aktif olup da banka kartınız hemen elinize gelmiyor. Yani bloke hesap aktif oluyor ama banka kartının gelmesi bir iki haftayı, bazen ayları bulabiliyor. Expatrio özelinde söylüyorum çünkü ben onu kullanıyorum. Value Paket kullanırsanız, telaffuz edememiş olabilirim, İngilizcem çok kötü. Hesabınız aktif olduktan sonra kartınız fiziksel olarak elinize gelmese bile Google Pay ekleyebiliyorsunuz. Ya Apple kullanıyorsanız Apple Pay ekleyebiliyorsunuz. Sorun olmuyor. Bu şekilde e, temassız ödeme yapabiliyorsunuz. Ve Aldi için söylüyorum. Diğer marketlerde denemedim çünkü. bir euro alışveriş yapma karşılığında en az bir euro iki yüz euroya kadar para çekebiliyorsunuz Aldi marketlerden. Ve sizden de herhangi bir komisyon alınmıyor.